Ah canım benim, babacığım benim. Hangisine yanalım ya? Hangisine yanalım? Hepsini tanıyorum. Hiçbirinin babamdan farkı yok ki.
Yani sönmeyen bir yangın bırakıyorlar değil mi?
Hep bir <laughs> ne yapayım, Bekir'i tanıyorum.
Bıraktılar. Doğru.
Çetin Emeç'i tanıyorum. Ay. Ne güzel bir şey yapmışsınız ama.
Ardı arkası kesilmedi bu cinayetlerin. Eleştiren, düşüncelerini özgürce ifade eden, yalnızca mesleğinin gereklerini yerine getiren gazeteciler, gerçeklere tahammülü olmayanlar tarafından hedef gösterilerek öldürüldü. Ne hikmettir ki bu cinayetlerin çoğu ya faili meçhul kaldı ya da faili belli olsa da karartılan delillerle, uzatılan davalarla zaman aşımına uğratılarak suçluları adeta ödüllendirildi. bin dokuz yüz doksan altıdan bu yana altı Nisanlar Hasan Fehmi ve katledilen diğer basın emekçilerini unutmamak, unutturmamak için Öldürülen Gazeteciler Günü. Ve ne yazık ki bu ülkede bugün gazeteciler yüz on iki yıldır bedenen, ruhen öldürülmeye devam ediliyor. Gözdağı verilerek, saldırıya uğrayarak, işinden atılarak, haklarında suçlar yaratılıp demir parmaklıklar ardına konularak bir bir öldürülüyor gazeteciler bugün bu ülkede. Ki yine ülkemiz bu konuda ne yazık ki parmaklıklar altındaki onlarca gazeteciyle dünyada ilk sıralarda yer alıyor. altmışın üstünde gazeteci var bugün parmaklıklar ardında olan. Her geçen günde bildiğiniz gibi bu sayı değişiyor. Ve gazetecilerle birlikte gazetecilik mesleğinin ruhu da can çekişiyor. Demokrasinin olmazsa olmazı basın özgürlüğüne, bu özgürlüğün gereği olan muhalif görüşlere, farklı seslere tahammülü olmayanların, mesleğinin gereklerini yerine getiren basın emekçilerini her türlü hukuksuzlukla sindirmeye, yani gazeteciliği öldürmeye çalıştığı hepimizin malumu. Ama güçlünün yanında yer alıp bazı imtiyazlar elde etmek için memleket meselelerine kulak tıkayan, baskılar, haksızlıklar karşısında gözünü kapatan, sessiz kalan meslektaşlarımız da var ki, meslektaş mı demeli onu da tam bilemiyorum. En çok onlar öldürüyor mesleğimizi.
Elbette direnenler, onurlu, dik duranlar, kalemini ruhunu satmayan basın emekçileri geçmişte de vardı. Gelecekte de var olmaya devam edecek. Onların bu topluma gerçekleri iletmek, olan bitenden haberdar etmek gibi çok önemli bir görevi var. Gazeteciliğin temel görevi. Uğur Mumcu, Abdi İpekçi, Çetin Emeç, Turan Dursun, Ahmet Taner Kışlalı, Metin Göktepe, Hrant Dink, Musa Anter gibi nice isimler bunu yaptıkları için bedenen aramızda değiller. Ama söyledikleriyle, düşünceleriyle, yazdıklarıyla yaşamaya devam edecekler. Bunu hepimiz biliyoruz, buna hepimiz inanıyoruz. Tarih sayfalarında muktedirler antidemokratik, hukuk dışı, adaletsiz edimleriyle yer alırken onlar cesur, onurlu duruşlarıyla hatırlanacak. İsimlerini geleceğe taşımakta hepimizin boynunun borcu. Anılarına saygılarımızı sunuyoruz. Bugün burada hem onurlu gazetecilerimizi anmak hem de onlardan e, özellikle biri için toplandık. yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan iki tarihinde hain bir saldırı sonucu hayatını kaybeden, katili katilleri yargılanmayan Musa Anter için, Ape Musa için buradayız. Onun emanetlerini de müzemizde yer alan Öldürülen Gazeteciler Odası'nda sergilemek üzere bir aradayız. yetmiş iki yaşında bir bilgeydi susturulmak istenen. Belli ki söyledikleri, eyledikleriyle diğer gazetecilerde olduğu gibi karanlıkta beslenen birilerini rahatsız etmişti. Karanlıkta karanlıkla beslenen ruhu karaların e, ruhunu rahatsız etmişti sanıyorum. bin dokuz yüz doksan iki yılının yirmi Eylül'ünde Özgür Gündem gazetesi yazarlarından Musa Anter kalleş bir cinayete kurban gitti hepinizin bildiği gibi. Bu cinayet kalleşçeydi çünkü gerçeklerin dillendirilmesine, barışın seslenmesine tahammülü olmayan, aydınlıktan korkan güçler ancak arkadan vurarak, karanlıkta kalarak şiddetle, cinayetle kendilerini ancak bu şekilde var ettiklerine inanabiliyorlardı. Musa Anter ne ilk gazeteciydi ne de son olacaktı bu saldırıda can veren. Ee, çünkü artık biraz da şekil değiştirdi sanıyorum. Giderek işkence nasıl şekil değiştiriyorsa öldürerek değil parmaklıklar ardına atarak da bambaşka bir işkence usulü günümüzde.
O kadar gururlandım ki ne diyeceğimi bilemiyorum. Bizim bir şeyimiz vardı, hani Doğu Batı var ya. E, babam buna çok sinirleniyordu. Babamdan yine bir şey vereyim. Ya biz hıyar mıyız ikiye bölünelim?
İzmir'de bizim, Hakkari'de bizim, her taraf bizim. Biz hıyar değiliz. İki işte bu da şimdi babamın mezarı e, Nusaybin, Mardin'de. E, anısı da müzede de burada. O kadar güzel bir şey oldu ki bu dediğine tam oturdu e, zannediyorum.
Hem hem doğuda hem batıda, değil mi?
Hem doğuda hem batıda e, ve hep beraber olduğumuzu, birlik olduğumuzu, bizi birbirimizden ay- ayıramayacaklarının da çok güzel bir anısı oldu bu.
Hem doğuda hem batıda.
Ee, babamın burada olması, hem doğu hem batı ayrım olmadan insan olarak beraber olmanın güzelliğini ve gururunu yaşıyorum şu anda. Size nasıl teşekkür, hiç beklemiyordum böyle bir şey. Biz hep üvey evlat olarak sanıyoruz kendimizi ama kardeş olarak bizi aldığınız için çok teşekkür ediyorum size.